Duran KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzda Düzce Üniversitesi'nin iki adet sözleşmeli sağlık personeli alım ilanı ile ilgili tüm detayları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Düzce Üniversitesi altı yüz elli yedi tabi dört B yani çakılı sistem sözleşmeli ile iki adet ortaöğretim hemşire unvanında sağlık personeli alımı gerçekleştirecek. Bu alım ilanı ile ilgili arkadaşlar öncelikle size kısa bilgilendirme yapacağım. Daha sonrasında online başvuru sayfasından nasıl ulaşabileceğinizi ve başvurunuzu nasıl gerçekleştirebileceğinizle ilgili kısa bilgilendirme yapıp videoyu sonlandıracağım. Videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Lütfen sonuna kadar izleyin. İsterseniz zaman kaybetmeden detaylara geçelim. Düzce Üniversitesi Rektörlüğü altı yüz elli yedi tabi dört B yani çakılı sistem sözleşmeli ile iki adet sözleşmeli ortaöğretim hemşire unvanında sağlık personeli alacağını söylemiştik arkadaşlar. Başvurular yedi Ekim iki bin yirmi bir tarihine kadar devam edecek ve online olarak yapılacak arkadaşlar. İki ünvanda başvuru kodu açmış. İkisi de ortaöğretim ünvanında. Bunlardan sadece bir tanesinde başvuru yap-, yapabileceksiniz arkadaşlar. Birden fazla ünvana başvuru yapamıyorsunuz. Ayrıca özel şartlara bağlanmış. Ünvan No iki yüz on bin dokuz yüz bire baktığımızda arkadaşlar kalp damar cerrahisinde en az beş yıl çalışmış olma şartı var. Ayrıca arkadaşlar buradaki şartların tamamını da taşıyor olmanız lazım. Ünvan No iki yüz on bin dokuz yüz ikiye baktığımızda yine arkadaşlar diğer ilanda olduğu gibi kalp damar cerrahisi ameliyathane bölümünde belli bir süre çalışmış olma şartı. Ayrıca arkadaşlar buradaki özel şartların tamamını sağlamış olmak şartıyla başvuru kabul ediyor. Kişiye özel ilan gibi olmuş arkadaşlar. Yani bu şartları taşıyan kaç kişi vardır bilinmez ama yani bu kadar fazla şartın olması gerçekten can sıkıcı ama üniversite bu şekilde takdir etmiş arkadaşlar. Yani buradaki aranan niteliklerin tamamını taşımıyorsanız bu alım ilanına başvuruda bulunmanızın bir anlamı yok. Genel şartları zaten birçoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsini incelemeyeceğim. Askerlik durumu itibariyle erkekler kaçak durumunda olmaması yeterli. Bir kamu kurumunda altı yüz elli yedi tabi dört olarak çalışıyorsanız sözleşme süresi içerisinde sözleşmenizi tek taraflı feshettiyseniz veya kurum sizin sözleşmenizi tek taraflı feshettiyse fesih tarihine itibaren bir yıl geçmediği sürece bu alım ilanına başvuruda bulunamıyorsunuz. Zaten bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Sözleşme süresi içerisinde sözleşmenizi feshettiyseniz veya kurum sizin sözleşmenizi feshettiyse bu durum geçerli. Başvuru formu demiş. Online başvurunun nasıl gerçekleştiğini birazdan zaten sitemize göstereceğiz arkadaşlar. Buraları geçiyorum. Başvuruların değerlendirilmesi, sonuçların açılması kısmına bakacak olursak da başvuruları online olarak yaptığımızı söylemiştik. Sadece bir tane kadroya başvuru yapabileceksiniz. Eğer şartları taşımıyorsanız lütfen başvuru yapmayın. Başvurular açıklandıktan sonra yedi iş günü içerisinde göreve başlayıp başlamayacağınızı personel daire başkanlığınıza bildirmeniz gerekiyor. Eğer süresi içerisinde dilekçe vermezseniz arkadaşlar kazanmış ol-, olsanız dahi hakkınızdan vazgeçmiş sayılıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yedek ilanı ile ilgili herhangi bir şart koymamış arkadaşlar. Yani tüm başvurulardan kadrolarda olana kadar yedekler sırasıyla çağrılmaya devam edecek. Bunu belirtilmiş. Lütfen evrakları eksiksiz bir şekilde ve doğru bir şekilde sisteme yükleyin. Yalan beyanda bulunmayın arkadaşlar. Daha sonrasında gerçek evrak teslimi sırasında buraya ibraz ettiğiniz evrakların asıllarını sizden isteyeceklerdir. Bu nedenle lütfen şartları taşımıyorsanız başvuru yapmayın. İsterseniz online başvurunun nasıl yapıldığını da gösterip videomuzu Sonlandıralım. Üniversitenin resmi internet sitesine gidiyorsunuz. En üst kısımda gördüğünüz gibi arkadaşlar personel yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Aşağıya doğru indiğinizde sözleşmeli personel ve sürekli işçi işlemleri yazmış. Buraya tıklıyorsunuz. Karşınıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Sözleşmeli personel ve sürekli işçi işlemleri diye. Burada başvuru tarihleri geçmiş bir ilan görünüyor. Bu aklınızı karıştırmasın. Bununla işimiz yok arkadaşlar. Sözleşmeli personel alım ilanı için tıklayınız demiş. Bu evde işimiz yok. Bu da eski ilanı gösteriyor. Bizim başvuru yapacağımız kısım arkadaşlar başvuru yapmak için tıklayınız demiş. Yani burada buradaki ilana başvuru yapmıyorsunuz. Kafanız karışmasın. İki kişilik ortaöğretim hemşire unvanına başvuru yapmak istiyorsanız direkt başvuru yapmak için tıklayınız seçeneğine tıklıyorsunuz. Karşınıza online başvuru sayfası çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde sadece bir tanesinde başvuru yapabiliyorsunuz. Başvuru yaptıktan sonra eğer başvurunuzla ilgili eksik bilgi varsa veya düzeltmek istediğiniz bir şey varsa başvuruyu düzenle seçeneğine tıklayarak arkadaşlar başvurunuzu düzenleyebiliyorsunuz. İsterseniz iki yüz on bin dokuz yüz iki hemşire unvanındaki alımına başvuru yap diyerek online başvurunun nasıl yapıldığını gösterelim. Karşınıza iki basamaklı bir online başvuru sayfası çıkıyor arkadaşlar. Birinci basamakta temel kimlik bilgilerinizin ve iletişim bilgilerinizin olduğu bir ekran var arkadaşlar. Buradaki bilgileri eksik olarak doldurduktan sonra kişisel bilgilerimi kaydet ve başvuruya devam et seçeneğini tıkladığınızda arkadaşlar sisteme yüklemeniz gereken evraklar çıkacak. İsterseniz devam edelim ve bu online başvuru ile ilgili gerekli evrakların neler olduğunu birlikte inceleyelim. Karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. iki yüz on bin dokuz yüz iki nolu ünvana başvuru yapabilmemiz için buradaki evrakların tamamını sisteme eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Birinci evrakımıza baktığımızda safen ven çıkartma ve hazırlama konusunda deneyim belgesi. Bu deneyim belgesine sahipseniz arkadaşlar dosya seçtirerek ekliyorsunuz. Zaten sahip değilseniz de başvurunuz gerçekleşmiyor. Askerlikle ilişkiniz bulunmadığına dair belgeyi erkek adaylar için istiyor. Bayan adayların herhangi bir sistemden bir şey yüklemesine gerek yok. E-Devlet üzerinden erkek adaylar da arkadaşlar bu belgeyi indirip kare kodlu olarak indirdikten sonra dosya seçtirerek yüklemeleri yeterli. Diploma, sağlık meslek liselerinin hemşirelik ya da sağlık memurluğundan mezun olduğuna dair diplomanızı veya geçici mezuniyet belgenizi yine E-Devlet üzerinden indirerek buraya yükleyeceksiniz. Nüfus cüzdanınızın ön ve arka yüzünü arkadaşlar aynı sayfada olacak şekilde düzenledikten sonra dosya seç diyerek sisteme yüklüyorsunuz. Bir adet fotoğrafınızı da arkadaşlar yine buraya dosya seç diyerek yüklüyorsunuz. Özgeçmiş C V kısmına bakacak olursak da arkadaşlar özgeçmiş C V kısmında arkadaşlar dosya seç diyerek buraya yüklemeniz lazım. Bu C V'yi nereden bulacaksınız diye soracak olursanız da internette birçok özgeçmiş ve C V örneği bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da doldurduktan sonra sisteme yüklemeniz gerekiyor. iki bin yirmi K P S S Ortaöğretim Sonuç Belgesini de yine sisteme yüklüyorsunuz. Yine en son olarak da en az üç yıl kalp damar cerrahisi ameliyathanesinde çalıştığınıza dair ve buradaki özel şartları taşıdığınıza dair deneyim belgesini dosya seç diyerek sisteme yüklüyorsunuz. Bunların hepsini buraya yükledikten sonra arkadaşlar dosyaları genel olarak yükle dediğinizde online başvurunuz gerçekleşmiş oluyor. Düzce Üniversitesi'nin sözleşmeli sağlık personeli alımı ilanı ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bir sonraki üniversite alımı ilanında görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.